Hepsi bu Kur'an'ın içinde. Bütün bereketler bunun içinde. Bunlar istiyorsanız fettebi'uhu, yapışın ona, sarılın ona. Dert edin onu ya. Onu okuyun, onu okutun. Gelin 3-5 kişi, 5-10 kişi bir araya. Açın oturduğunuz mahallenin bir tarafına bir erkek medresesi. Serin oraya bir şeyler. Getirin oraya ehl-i sünnet itikadında bir hoca koyun oraya. Verin maaşını, destekleyin. Mahallenin çocuklarını okut. Akşamları biz işten gelip ders okutmak istiyoruz. Okut. Öbür tarafına da açın bir tane daha. Kiralayın, tutun. Oraya da bir hoca hanımı, ehl-i sünnet itikadında bir hoca hanım ayarlayın. O da kızlarınızı, hanımlarınızı okutsun ya. Al sana bereket. Al sana belalara karşı kalkan. Depremlere karşı, yangınlara karşı, düşmana karşı. Bizim muhafaza kalkanlarımız bunlardır ya. Kalelerimiz bunlardır. Bunları yıktırıyorlar bize. Gavur buna çalışıyor. Biliyor ki bu ülkenin sigortası ehl-i sünnet vel cemaat itikadında yetişen alimler, okuyan talebeler. Alın bakalım ya, şu caddeye bir çıkın bakalım. Allah'a nasıl bir isyan bayrakları çekiliyor ya. Sabahtan ta geç saatlere kadar. Genç kızlar, genç delikanlılar, kadın erkek, pantolonu ayağına çeken, fark etmiyor kadın erkek, herkes pantolonunu ayağına çeken, o onun eline tutar, o onun koluna gider, o her taraf böyle Allah muhafaza ya, Allah'a isyan bayrakları çekilmiş. Şu uşaklar şurada okumasalar seyretsen. Sizler gelip şurada hatmi şerif yapmazsanız, şu sohbetlere katılmazsanız seyredin siz. Neler olacak, neler olacak bilmiyorlar, anlamıyorlar. Bu kainatın çivileri ya şu Kur'an talebeleri. Vallahi de billahi de tallahi de. Çivileri, direkleri, kolonları. Allah'ım anlamayı nasip eylesin. Uyanmayı nasip eylesin. Tevbe etmeyi nasip eylesin.